Zirvedeyim. Sesin duyulmuyor. <laughs> Anana atlıyoruz.
Ne gösterseydin.
Sen neye baktın?
S.A.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Hani.
Atmasaydın onu.
1, 2, 3, 4.
Oha! Oh no!
Lol.
<laughs>
Amına kodumun kolsuzu seni.
Ya güzelmiş bu ya.
Ver ver, ben sana şey yapayım. Al bana.
Ney var?
Niye alıyorum ben, kazıklandım yine amına koyayım ya.
Ne var?
Bu gemi batmaz. Kalbim
Ananı sikeyim. Koltuk hala tam oturmadı da.